Ben Ayson Karabak. Nerede ne yenilir? Hadi gelin birlikte bakalım.
Öğrencilerimiz için özel bir menü. Lahmacun, çorba, salata, içecek. İki kişi gelin, bir kişi ödeyin. 230 lira.
Öğrencilerimizi Bakırköy elçileridir hocam. Biz bu öğrencilerimize el verelim. Destek verelim, yanında olalım. Öğrencilerimiz bir, geldiği zaman çorba içsinler. İki, lahmacun yesinler. Üç, suyunu içsinler. İki kişi gelsinler, bir kişi ödesinler. Kaç para?
230.
230 TL. Öğrenciler, bu fırsat kaçmaz. Bekliyorum.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.